Merhaba arkadaşlar. Yeni intromuzda gördünüz. Başlangıçta yeni intromuz şu. Kapatalım şunu. O introyu nasıl yaptık? Şöyle ben bir şey indirdim. Şunlar. Onları neler indirdim göreceksiniz. Şimdi Camtasia Studio bize çok lazım olacak. Açalım. Bu niye çıktı ya? Heh, işte açıldı. Tamam, kapat şunu. Camtasia Studio şöyle bilmiyorum, tamam. İşte şimdi ne yapacağız? Evet. Alttan şuraya da, evet. Şimdi ya yaptıklarımın aynısını size, yani aynısını tıklatıp aynısını yapmanızı istiyorum. Yani şunların linkini de veririm. Şu ikisini, şu ikisi lazım. Şuna tıklıyoruz iki kere. Buraya bir şey geliyor. Bunu böyle tutup sürüklüyoruz. Şu bir, target bir var. Ona sürüklüyoruz. Sürükledik. Bu çıktı. Şöyle bir şey. Başlatalım. Şöyle müziksiz garip bir şey. Şöyle. Kötü. Şimdi size müzikli olanı yapacağım. Şunu alayım şöyle. Lan. En başa heh. Şimdi bunun müzikli olanı şuna tekrar gidiyoruz. Şu buna tıklıyoruz. Aslında siz de bunu masa üstüne atmanız gerekiyor. Şöyle bir dosya. Şunu göstereyim. Masa üstüne attım. Nerede o? Masaüstü. Şuna tıklayınca şöyle bir dosya çıkıyor. Yani masa üstüne attım. Masa üstünde şu dosyanın adı. Tıklıyorsunuz. Doğrudan bu çıkıyor zaten. Sonra buna iki kere tıklıyorum. Demin bunu attık. İki kere tıklıyoruz ve bu sefer bu çıkıyor. Bunu da sürükleyip bu bölüme atıyoruz. Şöyle. Şimdi müziğimiz de oldu. Şöyle göstereyim. Ama o orta bölümde yazı çıkmadı. Onun yazı çıkması için ne yapıyoruz? Yine bunu en başa alıyoruz. Şöyle en başa. Şu, buna tıklıyoruz. Sonra alta iniyoruz. Şuna tıklıyoruz. Şu kelime. Tıkladığımızda şöyle ortada bir şey çıkıyor. Şunu 36 yapalım. 36. Yazının rengi neydi ya?
Rengi şuydu galiba. Neyse böyle yapalım. İlerletelim. Şöyle ilerlesin. Tam burada. Tam burada olsun. Şöyle tam burada başlasın. Ne yazalım? Şunu 36 yapmamız gerekiyor bu arada. 36. Bu şu renk. Şimdi. Aynen. Şöyle yatay olacak bir de. Şöyle. Tam. İlker. Boşluk. Oyun. Boşluk. A. Bunda. Şimdi siz böyle yazmanızı istemiyorsunuz belki. Kalibresini değiştirebiliriz. Kalibre değil de. Nerede o? Arial'miş bizimki. Nasıl yapsak? Ben yine Arial kullanacağım. Şöyle yapabiliyoruz. Şunu tıklayayım. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi şöyle yazabiliyoruz. Şu yanda olsun. Şunu mavi yapalım yine. Şunu 36 yapalım. 36. Aynen. Şöyle. Gördüğünüz gibi şu bölümde de çıkıyor. İlker. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Ama ben Arial'i tercih ettim. Arial nereye gitti? Şu üstlerde. Lan! Ne yaptım? Şu. Ben Arial'i sevdim. Abi. Kırı. 36. Şunda mavi şu. İlker. Yatay olacak tabii ki de. Dik olmayacak. Şöyle. Tam. İlker. Boş. Oyun. Boş. A. Şimdi şöyle bir şey çıktı. Şunu şuradan döndürebiliyoruz. Şöyle yapalım. Şöyle olsun. Şimdi en başa alalım. Yok yok. Şöyle. Şöyle. Neredeydi? T'nin tam ortasında. Tamam. Şimdi devam edelim. Yok, olmadı. Yapamadık. Durun. Tekrardan yapacağım. Olmadı arkadaşlar. Şunu yanlış yaptım bir yerlere. Hayır diyelim. Tekrar girelim.
Son. Abi şunu full ekran nasıl yapacaktım ha? Yaptım, tamam. Full ekranda oynamıyorduk o yüzden. Şimdi full ekran. Kapat şunu. Şimdi tekrardan aynılarını yapıyoruz. Şöyle alıyoruz. Bu. Şunu ekliyoruz. Şöyle. Şu. Bu. Bu. Şöyle şöyle. Tamam. Şimdi yazı. T. Şimdi ben hızlı hızlı kendi ayarlarımı yapıyorum. Aynı. Sadece kendi ayarlarımı yapıyorum. Siz başka yapabilirsiniz. 36 nerede? Şu, şu. Yani şu. İlker. Aa dur, olmadı daha, şimdi değil. Şimdi videoyu başlatıyoruz şöyle. Tam burada. Ya da dur, şimdi değil. Tam burada. Tam. Yatay. 36. Tamam. İlker oyun avında. Tamam. Bir de bunu şöyle yatıralım. Tamam. Şimdi başlıyoruz. Oha lan, çok uzun oldu. Şöyle durdurduk. Şöyle. Tamam. Abi. Geri al. Geri geri geri. Azalt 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 azalt. Tamam. Tamam. Abi ya yine olmadı. Nasıl yapacağım? Ha tamam. Biraz daha ileri. Şöyle. Şöyle iyi. Başlayalım.
Böyle iyiydi. Yani durun. Şunu küçülteyim. Tamam, şöyle bir bakalım yine. Şöyle. Böyleydi ama. Nasıl yapmıştım ben onu? Dur ya. Biraz daha uğraşalım. Biraz daha uğraşalım aynen. Yani biz bunu yapacağız arkadaş. Yaparız biz. Ama yaparız. Yani yaparız yani. Yaparız. Şu başlangıçta da öyle bir şey çıktı. Oh. Şu. Al şunu şöyle koy. Şimdi daha hızlı yapıyorum. Zaten anladınız. Şuraya. Şöyle şöyle. Başlatalım. Tamam. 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 Şimdi şu bu 36 mavi yatay İlker oyun avında. Şunu da şöyle döndürelim. Tamam. Tamamdır. Tamamdır, bitti. Şimdi en başından izleyelim bakalım nasılmış. Şöyle bir en başa alalım. Tamam. Bitti. Yani bu kadar. Şimdi bunu nasıl kaydedeceğiz? Şu üstte şöyle bir yer var. Buna tıklıyoruz. Evet, sonra şu sadece bu. Buna tıklıyoruz. Sonra ileri ismini yazıyoruz. İsmi intro olsun.
Lan ne oldu lan? Yanlış yazdım. Burayı şöyle şu dosyalardan çıksana. Heh. Benim bir dosyam var şurada masa üstünde. Şöyle bir dosya. Kaydet diyoruz. Son diyoruz. Şurası yükleniyor. Yüklensin. Şimdi kapat. Son. Şimdi intromuz bitmiştir. Nasıl olacak? Şöyle bir şey. Intro işte. Şimdi o attığınız dosyanın içine giriyorsunuz. Böyle bir şey çıkıyor. Direkt siz şuna tıklıyorsunuz. Nerede o? Şu. Buna tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi dur lan. Şöyle en baştan. Güzel yaptık lan. Güzel yaptık. Evet işte introyu da yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Yardım ettiysem sevinirim. Etmediysem etmedin yazın. Bir şeyler yazın. Bilmiyorum. Yorum yazın. Like atın. Beğenin. İzleyin. Ya başkalarına da önerin bu sayfayı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.